Big Bass'ın yeni oyununa girebilirim. Ya bunu turboya alalım ya, içim sıkıldı. Geç abi.
Günaydın.
Beni bir kere oyuna alır mısın? Beni bir defa oyuna alır mısın? Böyle bir şey istesem. Beni bir defa oyuna alır mısın? Bu hareketi yapar mısın?
Kızlar yok mu? Onlar gelecekler umarım. Nereye hazırlanılıyorsa böyle.
Bir defa.
Hı hı. Akıllı kızlar. Hı hı. Sevilay.
Of.
Hadi şunları lütfen derse bak. Ne olur. Tamam. Hadi kızlar.
üç bin. Şu yok. üç binle değil.
Ee,
iki bin dört yüze start verelim.
Fatih biliyor mu? Bilmiyorum.
Bu daha iyi bir fikir.
Ay nereden bilecek peki? Sence haber vermesem mi acaba? Yok oğlum. Ben alırım.
Engin'cim hoş geldin. Geç geldin bak.
Yani ben teyze mi oluyorum ya?
beş K alır mısın Zuzucuğum? Olur.
Konuşma Çınar. Tamam ya.
Sinancım senin de bayramın kutlu olsun. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Sana da bol şanslar. Çok teşekkür ederim.
Zaten dünden beri ne oldu soruyor. Ne yapayım ben? Cevap vereceğim zaten. Şimdi odama geldi. Ben ne kadar önemli olduğu, okulun ne kadar önemli olduğunu falan söylüyor. Ya
Şimdi üç bin basabilirim.
sen bayram
Selam, iyi yayınlar. Özcan'cım teşekkürler.
Kadınla aramızda iş planı Amerika'dan iş bilmesi. Ya ben okula geleceğim, dedim ben
Tamam, hoş geldin.
Yani bana bak, hemen haber ver. Yoksa bir şey söylesek mezar
Ama takla atmıyorsun hiç.
Tak tak. Gözlerim balon balon ya. Balon olsaydı.
Ama sponsor site çekim ödemiyor. İlgilenebilecek mod var mı? Tabii ki var. Hemen Telegram'dan Midix'e ya da Cansu'ya yazabilirsin. Onlar ilgilenecekler. kırk sekiz bette bir hayır var. Dikkat et derim. Deli gibi içim içimi yiyor. otuz betteyim. kırk sekize yavaş yavaş çıkacağım. Yavaş yavaş.
Gözlerim kaşınıyor da biraz alerjim oldu herhalde. Aa, kanka bakayım gözlerim Annem ışık rahatsız ediyor. Kızım çıkar bir bakayım, takan Bir göreyim yani.
Mor.
Hadi ya. Çıkar.
Nice.
Doğacığım bir çıkar görelim.
Celestial victory.
Tamam, kırk sekizden ben çevireyim. Şöyle de.
Sen ağladın mı Doğa? Bu gözlerin falan değil.
Yemek geliyor.
Yavrum.
Free spins.
Ağlamadım diyorsun. Doğacığım bak geldim ya. Doğacığım benim var. Bir şey söyler misin? Sabaha kadar ağlamışsın.
Fearless.
Sabaha kadar ağlamadım.
Feel my power.
Ağlamadım diyorum. Aman tamam bırak anne. Bırak. Söyle yüzüne ekrana geldi. Hala söz verdi. Yani benim gibi bir annem var.
Charging.
Sen niye çocuksun ben anlamıyorum.
Elemental power.
Çınar. Ablan gene ağladı. Ee, şey. Kızım hadi söylesene bak sabahtan beri yalvartıyorsun burada insanları. Ya ağlamadım diyorum anne, ağlamadım.
Yüzük.
Ağlamadım diye yasak oldu.
Amına koyayım ya.
Ablam ne oluyor bana? Burada senin karşında annemle anneannem. Önce orkestranın
Feel my power.
Yarrak gibi oyun amına koyayım. Sıfır çarpanlı yarrak gibi bir oyun.
Koskoca para kazanıyoruz burada. Bu ne?
Yam Yam Power Waste dener misin ufak betten? Bugün ödeme aldım. Ondan tavsiye ederim. Hem bir değişik oyun denemiş olursun. Yam Yam Power Waste neymiş ya? Bakalım.
Hayırdır inşallah.
Salak dededen çıkayım mı?
Ne oluyor burada? Ablan niye böyle?
bin sekiz yüz yapabilirim.
Free spins.
Sen de inatla abi servis geç kalacaksın.
Gel.
Hani benimle niye bu kadar
Charging.
Ya okul sana şoförle araba verdi. Ben niye hala servis bekliyorum? Çünkü okul o arabayı bana verdi.
Elemental power. Fearless.
Aman
O da biraz farklı. Ya bir şey söyleyeceğim. Dizinin sesi size geliyor mu? Ona göre diziyi kapatacağım çünkü. Plinko iki Zuzucum. Hmm. Plinko canım çekiyor mu Plinko? Ya Plinko biraz olur aslında ya. Plinko'ya da girerim ben bugün aslında ya.
Ama bir tek günlerinde abla. Hazır. Şimdi bu Doğa kaç gündür böyle masum, sessiz.
Hadi ya.
Dedim dedim, niye astın suratını dedim. Baktım güzel, açılamıyor.
Mavi.
Ben öyle.
Ne koyayım ya?
Ne olacak ama?
Yani
Feel my power. Celestial victory.
Bir belertiyor suratını. Ben bir belerteceğim ki ona gözlerini görecek benim.
beş bin. Chat niye görünmüyor Zuzum? Bilmiyorum ki canım. Bugün de chatsiziz maalesef.
Okula geç kalamam. Kalma.
Evet, dizinin sesi geliyor yani. Ben bu dizinin sesinin gelmesine... Ben bunu beş bin dört yüzden alıyorum. Ben buna bakmıyorum. Ben bu dizinin sesini kısıyorum. Ve
Birazcık daha güler yüzlü, yumuşak olsan. Ay herkes de aynı şeyi söylüyor. Ben ne yapıyorum? Ben sadece kızlarımın iyi bir eğitim alması için çabalıyorum. Biliyorum. Ama sabaha kadar ağlamıştın. Ya ne var?
dünyanın en kötü dizisi amına koyayım ya. Ya yirmi yaşında çocuk hamile kalamaz. Kimse kusura bakmasın. Bu kadın haklı anneleri olarak. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti izliyorum sürekli. Psikolojim çok bozuldu artık ya. Gerçekten artık psikolojim çok bozuldu Kızılcık Şerbeti izlemekten ya. Ve bir yani elli altmış sekiz bölüm mü elli sekiz bölümünü izledim. Şimdi birinci bölümden baştan aldım. Baştan izliyorum. İzlemek istemiyorum. Dü-, dünyanın en kötü dizilerinden bir tanesi. Berbat bir dizi. Ama yani Avrupa Yakası açabiliriz. Avrupa Yakası açabiliriz. Haha. Oha! Bu ülkede on dört yaşında çocuk doğuran kadınlar var Zuzu. İşte on dört yaşındaki birisi kadın değil canım, çocuktur. on dört yaşındaki bir kız çocuğuna sen gelip de kadın diyemezsin. Alo. O ne demek ya? Avrupa Yakası süper zaten.
Sensational.
Güzel. Güzel. Yayına özel Fastwin'den elli adet free spin çekilişi. Arkadaşlar aşağıdaki formdan Fastwin çekilişimize katılım sağlayabilirsiniz.
Sensational.
Kazanıyorum para. Ve beş spinimiz var. Kazanacak gibiyim sanki daha. Olur mu? Olabilir mi? Olabilir mi? Bir kere daha olabilir mi? Olsun lan, canı sağ olsun.
Tamam canım.
Yum yum girmiyorum.
Kızımız yarın görüşürüz. Hadi öptüm hayatım. Bay bay.
Sacit, bakar mısın?
Ananı sikeyim. Ya anana, ananı sikeyim ya. Gerçekten ananı sikeyim ya. Gerçekten ananı sikeyim yani ya.
Ne biçim arkadaşlık bu ayol? Nerede o?
O kadar şey anlattın, anladın mı sanki? Hayır, o yüzden yorma kendini böyle insanlar için. Ben kendimi zaten Türk toplumu için yormayı uzun zaman önce bıraktım. Kendimi yormuyorum zaten.
Sözünden anlarım ben.
Yani neyini bilmek istiyorsun tam olarak? Yam yam ne ya, sakız mı?
Ben bu kızı gidelim çaya getir. Gidelim.
Ya mesela sen de kanka kimseyi banlayamazsın. Burada birilerini ben banlayabilirim aslına baktığında. Bizim moderatörlerimizin herhangi birini banlama yetkisi yok. Senin bundan haberin yok mu mesela? Onun şimdi banını kaldır.
Ya insan sabrı olur ya. Maşallah ne kuvvetli bünyen varmış.
Hadi ilgilendi ve çekim geldi. Teşekkür. Rica. Rica. Ben kalamar mıyım o zaman? Ne yapayım? Ben gideyim. Merak edip yayıncıya soru sordum. Bunun nesi var mesela? O ilgi manyağını bana dedin diye anladım. Yanlış anlamışsın. İlgi manyağı olduğunu düşünmüyorsan niye ilgi manyağı lafımı üstüne alıyorsun ki? Sana söylemedim onu. Güzel lan. Güzel lan. Güzel lan. Çok güzel lan. Tamam. Tamam. Ben kalkayım. Bunu buraya koyayım. Ve geçeyim. Böyle, böyle, böyle. Bunu alayım, geleyim. Süper. Go, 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 go. Okay. Go, go, go. Okay arkadaşlar. Gidiyorum.
kırk yıllık arkadaşım ve kuaförüm.
Bana bol şans dileyin.
Beş bir kuruş ne kaybedersin? Bir şey var zannedecekler.
Ve şu kasaya ya vallahi kırk bin lira yapsam siktir olup gideceğim ya. Yemin ederim ki kırk bin liraya bile okeyim ben şu an ama işte. İşte. Bura iyi veriyor sanki.
Evet seni mantığa davet.
Ya reisim. Yalan yok, çekimlerimizin çoğunu Sugar Rush'tan yapıyoruz.
Eskiler hep kötüleşiyor.
Oyun güzel.
B M ama işini biliyormuş herif yani. Ne diyorsun hayatım? Aa! Tamam, tamam. Bundan sonra konuşma.
Hadi be. Neredesin ya?
Yanlış anlama, ben sana değil, lafı çevirdim.
Neredesin ya?
Hatırlıyor musun bir zamanlar beni senin memlekete çağırdın?
Hatırlamıyorum.
Jelibon.
Çünkü ne zaman yaptım.
Of. Ne yapabiliriz buraya? Biz kim yapamayız.
Aslı, Burhan Bey görüyor musun?
Zuzu veren yerden de çıkılmaz ki.
Maalesef. Ya
Reisin Wanted bize vermedi az önce.
Biliyor maalesef yani görüyoruz diyor.
Az önce çıktığımız oyun bize vermedi.
Benimle ilgili bir şey istiyor musun? Ay kusura bakma, şu anda çok meşgulüm Makbule abla. Muhabbet edemem.
Oho! E biz hep aynı hikayeyi izliyoruz. Katil Sera hoş geldin.
Beyaz geçiyor, bizim ilişkimizle ilgili hiçbir
O dans eden bir yavru kedi mi chat'teki?
nişancı falan Hayır ya, ben öyle değilim.
Gözüme çok fazla ışık vuruyor, göremiyorum.
Kubilay için tek ve özel olduğumu hissetmek istiyorum. Bu kadar zamandır beraberiz. Kubilay'ın bana olan aşkını sembolleştiren hiçbir şey yok.
Kubilay abi dövme yaptırsın. Ne? Böyle yapmak şeklinde mesela.
Ay, daha yani ay.
Kalbini mi kırdım? Zuzum. Ay reisim Allah aşkına yapma ya. Ne alakası var? Niye öyle bir şey olsun? Kurban olayım yani. Niye kalbi kırılsın bana?
Sanki ben de şu kadıncağız kendi sesinde boza tükürdü. Daha sonra iki dakika sessiz durdu. Buradan ilerledi bir geldi aklıma. Sen de ayaküstü biri buluyorsun ama nedense sen de böyle abuk sabuk bir şeylerin aklına gelmesine neden oluyor. Seni bir türlü çözemedim son günlerde.
Bence müthiş bir fikir. Ay, Tanrı vergi. Çok romantik.
Dövme diyorsun. Dövme dedim ya.
Ananı sikeyim. Ya çok güzel gelebilirdin ki ya. Çok güzel gelebilirdin ama sen ya.
Abi.
Ulan ya. Çok güzel olabilirdin ya.
İşte kardeşim.
Ulan ya.
Eve gönderirim ya. Abisi kalkıp internette pataklıyordu ya bunu. Parasına bir şey var baktığında. İnşallah abi kısmet. Allah sebebini versin.
Of.
Deli misin kızım? O kadar da küçük değil abi. Yirmi küsür herhalde değil mi? Sen kaç yaşındasın? Otuz küsür. Küsür ama bayağı bir küsür o yani. Abi erkeğin büyük olması iyidir yani.
Of.
Neyse bari. Ha işte apartman görevlisi kızı villaya hapsoldu değil mi?
Of.
Böyle bir duru hali var.
Jelibon çok yanlış.
Ya da abisi bana dalınca ne bileyim hani yasak olan şeyler fazla oluyor gibi midir nedir?
Birleşmemeniz çok yanlış. Lollipop verir misin lan?
Yani yani kızla ailesi gelirse neden olmasın?
Orospu çocuğu. Ananı sikeyim.
Aile
Oğlum dönder lan buradan bari. Buradan dönder lan. Buradan döner lan. Buradan döner lan.
Habsburg hanedanı değil ama
Buradan döner lan.
sosyoekonomik mevzuları bir yerde yanında duruyor. İyi abi, bir tanışır anlaşırız.
Beş.
Belki ileriki balık görüşürüz.
Ne yapayım? Denemek zorundayım. Denemek zorundayım.
Bizim e, akşam yemeğinde yediğimiz şey makarna mıydı?
Aslı öyle dedi ama.
Yani köfte makarnaydı ondan.
Süper.
Yok. Arasında beyaz beyaz neydi o?
Süper.
Manda mı?
Yani sos dedi ama.
Yok yok. Sacit Bey, kız arkadaşınız gelecek diye kız içeride bütün gün
Süper. Ananı sikeyim. Ya!
Aa, bu, bu, bu güzel görünüyor ama.
Hoş geldin.
Evet.
Bak sana yemin ederim ki gözüm yollarda kaldı. Gerçekten çok dua ettim be.
Yok değil. Pek bilmiyorum.
Tam manifest dedim.
Aman
Manifest dedim. Dua mua yok. Biraz tamam.
anne,
Tamam aynen marjinal takılıyorsun sen bugün. Anladım.
ya da
Sıkıntı yok. Uyum sağlayacağız. Adaptasyon, asimilasyon ne dersen.
şimdi şey oldu böyle biraz böyle
Tamam. yetmiş k geliyor inşallah. Daha büyükler inşallah. Reisim çok teşekkür ediyorum.
geleceğim ben bilemiyorum.
Bol şanslarınız bizi bu noktaya getirdi arkadaşlar.
Ekmek ekmek etti.
Ya nefret edemiyorum.
Yemek yemeye devam etmem lazım ama.
Şey yapmadan oturuyor ben. Sacit, bak ya da çayı koy. Yok ya da ben taharet takımını alıp erkek
Tamam, jelibon bağlar mıyız? Süpersin. Sağ ol. Süpersin. Sağ ol.
Hayda.
Süpersin. Sağ ol. Çok teşekkürler. Kalpler bağladık.
Acaba sen ne zaman gelecek Neredeyse
Bağlamadık mı? Süpersin. Ellerine sağlık. Teşekkürler. Efsane bir oyun keyfi. On... Woo! Oğlum ne yaptın lan yeri manyak? Manyak! Ne yaptın sen yukarıyı? Arkadaşlar burayı patlatırsak
Hemşire abla
Ya ben günün zararını yine çıkaracak gibi miyim ya? Ben günün zararını sanki buradan ben kurtardım gibi. Aynen. Aynen. Çok rahatsın. Çok profesyonelsin. Çok rahatsın.
Tamam mı? Oğullarının saati var ona göre.
Çok profesyonelsin lan.
Biraz Zeynep geliyor.
Of. Kalp. Allah'ım lütfen kalpsin. Ananı bacınız.
Niye ya? Yok seyrediyorum, anlasana.
Ya ben oturup televizyon seyredelim. Kapıyı falan da seyredelim.
Bir kere daha. Vur. Vur. Ayı. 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 Çok iyisin. Çok iyisin ayı. Çok iyisin ayı. Yine birleş. Yıldız birleşti. Ne birleşmedi? Nereye birleşiyor? Süper.
Birden
Allah'ım bana kasamı geri verdin. Ya bana kasamı geri verdin. Bugün bayram erken bir kere vuralım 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 lan. Ay vuralım vuralım, ne olur vuralım, ne olur bağla bir şeyleri bağla lütfen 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 bir şeyleri bağla lütfen lütfen ya lütfen amına koyayım ya lütfen ya. Ya lütfen ya. Lütfen ya kanka. Ama çok iyi, ben siktir olur çıkarım bu siteden arkadaşlar, manyak mısınız siz, deli misiniz?